Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane? Do you know the Muffin Man?
Çocukluk zamanında yapılan sporun bu anlamda çok büyük önemi var. Ben bir anımı anlatayım bu konuda. Gençlik sporda antrenman yapıyoruz. E, tabii yaptığım branştan ötürü de e, çok ne diyeyim önemsenen bir branş değil ülkemizde. Belli branşlar biliyorsunuz yani ülkemizde önemseniyor. Konser vardı bir hafta. Antrenman iptal. Sonraki hafta Tofaş'ın maçı vardı. Yani iyi hatırlıyorum. Biz de üç dört arkadaş beraber geldik. Ee, yani Bursa'da Kültür Parkı'nın arkasından salona giriliyor. Biz dedik ki tırmanalım, bize kim engel olur? Ortaokul çağındayız. Yani biz girelim, ışıkları da açarız. Yani bilmiyoruz tabii işler nasıl, çocuğuz ya. <clears throat> O e, hayvanların kafeslerinin arasından tırmandık. Dördümüz birden açtık. Spor salonuna gireceğiz. <laughs> Bizi yakaladılar tabii. Amacımız girip spor yapmak. Yani e, çocukluktan biz bunu aldığımız için e, üst üste antrenmanın iptal olmasını kabullenemedik. Yani gidip bir şekilde yapacağız diye direttik. Ama şimdiki e, zamanda benim yaşıtlarım mesela spor yapmayanlar var. iki bin lira, üç bin lira gidiyor o salonlara veriyor. Bir ay sonra salonu bırakıyor. Yani zamanında o e, zehiri damarlarını almadığı zaman bir insan maalesef iş işten geçiyor yani.
Şimdi çocuk ve Spor konusunda çok daha vahim bir yerdeyiz. Çünkü bizler yetişkinler bundan yirmi sene önce, otuz sene önce şehirde olmamıza rağmen yine de dışarılarda sosyal faaliyetler, aktiviteler yapma imkanlarımız vardı. Boş alanlarımız daha fazlaydı. Mahallelerimizde oyunlar oynayabiliyorduk, arkadaşlıklar kurabiliyorduk. Bu şekilde gidiyorduk. Özellikle son yirmi senedir bu gitgide büyük şehirlerde özellikle iyice daraldı. Gençlerimiz hareketsiz hale geldi. Hem alanımız yok, hem artı teknolojik gelişmeler sayesinde, yani merdiven yerine asansöre biniyoruz, yürümek yerine otobüse biniyoruz gibi e, giderek bizi hareketsizliğe iten bir ortam var. E, beslenmelerimizde daha doğal besinlerin yanı sıra e, hazır gıdalara yöneldik, fast foodlara yöneldik. Bu da bize ekstra bir e, besin açısından problem yaratıyor. Hem hareketsiz ortam hem beslenme yanlışlığı, bu ikisi birleştirerek gençlerde çok daha problemli bir noktaya gidiyor.
Evet. Biz e, erişkinler hani sağlığımızı korumak için spor yapıyoruz. Ama çocuklar hem sağlıklı olmak hem de gelişmek için spora ihtiyaçları var. Bu açıdan e, sağlıklı büyümek için spor yapmaya ihtiyaçları var. E, ne yazık ki gene günümüz şartları çocukları da hareketsiz kılıyor. Bu e, oyun alanlarının daralması, e, okullarda spor ve beden eğitimi derslerine yeterince zaman ayrılmaması ve olan saatlerinde maalesef e, soru çözmekle veya teorik derslerle, bu sadece spor değil, müzik, resim gibi diğer e, önemli faaliyetlerinde bu şekilde değerlendirilmesi şeklinde ne yazık ki e, kaybedilmesi önemli bir sorun çocuklar için. Spor tabii ki konumuz e, özellikle önemli. Hem sağlıklı olmaları, hem kendilerini rahatlatmaları, deşarj olmaları, hem birbirleriyle ilişki kurmaları, temas etmeleri, gerçekten fiziksel olarak temas da burada çok önemli. Her açıdan çocuklar için çok önemli.
Ben e, sporu kendi içimde e, duygusal bir bağ olarak görüyorum. Ve e, çocuklar, yani insanlar e, duygusal özelliklerini erken yaşta kazanır. Yani erken, her zaman için erken spora yönlendirilmeli. Sonradan yani herkes için bir, bir araştırma yapmadım ya da çevremde böyle bir şey okumadım ama yani gençlerle beraber çalıştığım için, çocuklarla çalıştığım için görüyorum. Yani çok erken spora başlamış olanlar daha hırslı oluyor, istekli oluyor fakat sporla alakası olmayan da çok çocuk var çevremde ve hiçbir şekilde e, sportif etkinliklere katılmak da istemiyorlar. E, yeni bir şey öğrenmek de istemiyorlar. Ama sportif olan çocuklar her şeye meraklı oluyor. Daha hırslı oluyor. Kaybetme, kazanma duygusunu yaşaması lazım çocuğun. Bunu sindirmesi lazım. Yani çevresine olan öfkesini de kontrol edebilmesinde de önemli bu. Ee, yani bunları toparlarsak bence küçük yaşta spor çok değerli bir şey. Sonradan e, bu duygusal özelliği e, yani ilkokul sonuna kadar e, insanların, çocukların duygusal özellikleri gelişmiş oluyor. İlkokuldan sonra üstüne çok fazla bir şey katamıyorsunuz yani.
Ailelerin büyük e, oranda yanlış yaptığını düşünüyorum. İlkokula giden çocuklara cep telefonu alıyorlar. Cep telefonuyla oynamaktan başka marifeti yoktur. Robot gibi. Ne demiş Sokrates? Çocuklarınıza okuma yazmayı öğretmek marifet değil, onlara düşünmeyi öğretin diyor. Eğer onlara düşünmeyi öğretirseniz onlar düşünürler, çalışırlar, bulurlar. Düşünmediğiniz zaman ne bilim yapabilirsiniz, ne spor yapabilirsiniz, ne bir şey yapabilirsiniz. Bizim konumuz tabii spor ama düşünen insansanız, ha bu insan sağlığı için faydalıdır. Bu efendim geniş bir kitleyle iletişim kurmak için gereklidir filan diye zaten düşünür. Dolayısıyla o cep telefonları insanları esir alıyor. Ben hayretler içinde bakıyorum. Okumuyorlar, ok- okumuyorlar. Japon'un birisi bir Japon yılda yirmi dört tane kitap okuyor. Efendim ama Türkiye'de on yılda bir kitap okuyor. E biz nasıl o noktalara geleceğiz? Konumuz spor ama işte düşünen insanlar olur ise o sporun da vazgeçilmez olduğunu zaten düşünecekler, bilecekler. Aileler de bunu bilecekler. Çocuklarınızı spora teşvik edin, yönlendirin, enerjisini orada akıtsınlar. Yoksa işte spor yapan insanlar arasında bonzai içen, bilmem ne yapan hiçbirini duydun mu?
Ben hiç duymadım. Dolayısıyla kötülüklerden korunmak için spor muhteşem bir zırhtır. Bunu insanlar böyle bilsinler. Orada oynayabiliyor, eğlenebiliyor, gülebiliyor, bağırıyor, çağırıyor, deşarj oluyor değil mi? Bunu spor da yapıyor. Başka hiçbir şeyle bunu yapamazsınız. Ama biz ne yapıyoruz? Aman çocuğum sus, ağlama, al eline efendim pahalı telefonu, al eline işte tableti, bilgisayarı, şunu bunu. İnsanlar tamam televizyon da seyretsin, onlar da oynasın da günde bir saatini bilemeden iki saatini bunlara harcasın. Bütün gününü onlara harcamasınlar.
Velilere her şeyden önce çocuklarıyla birlikte spor yapmalarını öneriyorum. Çocuklarıyla ilgilensinler. Velilerdeki en büyük sıkıntı bence çocuklarını bu konuda teşvik etmelerini geçtim. Günümüzde şu çok yaşanıyor. Evet, çocuğum sporsal aktiviteye gitsin. Özellikle özel okullarda hem duyduğum hem de gözlemlediğim birçok arkadaşımdan da duyduğum. Çocuğu evet voleybola veriyor, basketbola veriyor, yüzmeye veriyor. Evet ama onunla birlikte vakit geçirmiyor. Birlikte vakit geçirerek bir spor organizasyonu yaptığında mesela çocuğuyla birlikte basketbol oynuyor, çocuğuyla birlikte masa tenisi oynuyor, badminton oynuyor. Bu emin olun o çocuğu çok daha fazla etkiliyor. Çok daha çocuk için çok daha etkileyici oluyor. Ama siz çocuğu tamam özel okula verdim ya da devlet okulundasınız fark etmez. Herhangi bir aktiviteye verdim, parasını da ödedim. Ben annelik, ben şey ben annelik yapıyorum, ben babalık yapıyorum demekle olmuyor o iş. Çünkü siz onu bir şekilde başınızdan atmış oluyorsunuz. Yani bu evde çocuğun eline telefonu verip hadi o çocuğum oyna ben de işime bakayım, gücüme bakayım demekle aynı şey.
O telefonu alıp bütün hayatını ona yönlendirmemeli. Yani o zaman bağımlılık oluyor. Eğer bir telefonu alıp elinizden ayıramıyorsanız ona bağımlısınız demektir. Bağımlılık sadece yani bildiğimiz türde bir madde bağımlılığı şeklinde değil, aynı zamanda teknolojik de bir bağımlılık. Tabii burada e, önce e, öncelikle her şey önce aileden başlıyor. Anne babanın bu konuda özverili olması gerekiyor, bilinçli olması gerekiyor ve bunlar, onlara anlatılması gerekiyor. Çocukların sağlıklı olabilmeleri için, doğru düşünüp derslerini de çok iyi yapabilmeleri için spor yapmaları gerektiğini bir kere onlara anlatmamız gerekiyor ailelerine. Sonra temel okulda başlıyor. Okulda öğretmenlere, işte idarecilerimize, okul yönetimlerine bunların anlatılması gerekiyor. Ve ondan sonra da bizim gibi antrenörlere de tabii ki çok iş düşecek. Onlar da bize ya biz de onlarla beraber hareket edip bu çocukları sporun içinde tutacağız. Biz onlara zaten bize gelen çocuklar genellikle Onları sporun içerisinde tutmak için onlara verebileceğimiz birçok şey var. Ve çocuk bize spora geldikten sonra bakıyoruz ki çocuk artık sporcu olmak istiyor, devam etmek istiyor, sporu yapmak istiyor. Doğru bir branşa yönlendirmek, yani yapabileceği, becerisinin olduğu bir branşa yönlendirmek çok önemli. Yani bugün küçük çocuklardan örnek vermek istiyorum. Küçücük çocuklar var annenin elinde. Anne buna yemek yedirmek istiyor ve çocuğa önüne bir tane tablet koymuş. Çocuk gözü tablette, ona bakıyor, aç ağzını diyor, ağzına yemeği veriyor ve o hiçbir şeyi tadını almadan, herhangi bir şekilde e, onun lezzetinin farkına varmadan ağzını açıyor, yemek geliyor, onu yiyor. Tekrar gözü tablette, bütün dikkati, her şeyi orada. Sonra bu çocuk bir süre sonra zaten kendi kendine yeme alışkanlığını da bırakıyor ve sadece tabletle böyle yemek yedirilmeye başlanıyor. İşte bir tane örnek vereyim. Ee, geçen gittim, bir mahallede oturuyoruz. Ee, yeğenlerim var orada. İşte biz sokağa çıkıp oynamak istiyoruz dediler. Aa ne güzel dedim, valla çıkın oynayın dedim. Sokağa çıktılar. on beş yirmi dakika sonra ben de çıktım. Bakayım yani çocuklara. Bir çıktım ki ne göreyim? dört beş tane çocuk sokağın dibinde karşılıklı oturmuşlar böyle. Ve ellerinde birer tane cep telefonu. Cep telefonlarıyla oynuyorlar. Böyle arada birbirlerine de laf yetiştiriyorlar. Ben işte şöyle yaptım, şunu yaptım gibi böyle bir laf yetiştiriyorlar. <laughs> Ben de takıldım. Sizin oyun dediğiniz bu muydu çocuklar? Bu nasıl bir oyun dedim. Teknolojik bir oyun. Yani oturmuşlar sokakta onunla oynuyorlar. Maalesef bu da çok kötü bir durum.